Bakanlığımızla ilgili genel bir bilgi vereyim hemen, ondan sonra bu konulara geçelim. Bizim bakanlığımız birkaç bağlı kurumuyla ve toplumun bütün kesimlerini çok yakından ilgilendiren bir bakanlık. Biraz önce de ifade ettiğim gibi Sosyal Güvenlik Kurumu doğumundan ölümüne bütün vatandaşlarımızın 74 milyon vatandaşa hizmet eden bir kurum. Ayrıca iş dünyasıyla işsizlikle mücadelede, istihdamda bir takım teşviklerde ki faaliyetlerini yürüten iş kurumu, çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüklerimiz çerçevesinde yürüttüğümüz İşkur Genel Müdürlüğümüz var. Mesleki Yeterlilik Kurumumuz var. Devlet Personel Başkanlığımız var. İşte bu memurları ilgilendiren bir birim. Yine TODA'yı, Orta Doğu Amme İdaresi Kurumu bize bağlı. Bir de kendi bakanlığımızın, Çalışma Bakanlığı'nın kendi birimleri var. Dolayısıyla toplumun hemen hemen bütün kesimlerini ilgilendiren bir bakanlık ve bugüne kadar da birçok sorunun yaşandığı, yaşanabileceği bir bakanlık. Dolayısıyla bu hükümetin, tabii daha önceki hükümetler döneminde de birçok çalışmalar yapılmış ama biz başladığımız günden berisini ifade edelim. Başladığımız günden beri birçok konuya el attık. Tabii hani seçimlerde biz hep ustalık dönemi, bu ustalık döneminde daha güzel projeler, daha güzel hizmetler sunacağız diye göreve başladığımız tarihten beri memur sendikaları yasası, işçi sendikaları yasası, intibak, iş sağlığı güvenliği, kıdem tazminatı, taşeron firmalar ve aynı zamanda belediyelerde çalışan sözleşmeli personelle ilgili birçok çalışmayı başlattık. Şu anki aşamada intibak yasasını, emeklilerimizin özellikle Bağkur ve işçi emeklilerinin, sosyal sigortalara bağlı işçi emeklilerinin emeklilik sisteminden gelmiş olduğu bir takım maaş farkları var. Gün sayısı, prim sayısı birbirine eşit olmasına rağmen farklı dönemde emekli oldukları için farklı maaş alıyorlardı. Biz bunları birbirine yaklaştıracak şekilde bir düzenleme yaptık. 2013'te bu yürürlüğe girecek. Şu an özellikle memur sendikaları, biliyorsunuz 12 Eylül referandumunda toplu sözleşme hakkı verilmişti. Bunun anayasa değişikliğiyle iç hukuk dediğimiz, yani mevzuatının buna uygun hale getirilmesine yönelik bir çalışma yapılması gerekiyordu. Şu anda 4688 sayılı yasayı taraflarla oturup konuşuldu. Bakanlar Kurulu'na sunuldu. Bakanlar Kurulu'nda meclise, komisyonlarda da, Plan Bütçe Komisyonu'nda da görüşülerek genel kurula sevk edildi. Şu an gündemde 4+4+4 Eğitimle ilgili bir çalışma var genel kurulda ki bitmek üzere.
Evet.
Bugün sanıyorum büyük bir ihtimalle bitecek. Toplumun da çok önemli takip ettiği konulardan bir tanesi.
Gündem, evet.
Bundan sonra 4688 sayılı yasanın genel kurulunda gündeme gelecek. Arkasından işçi sendikaları yasası ki o da 30 yıldır hiç dokunulmamış. Darbe ürünü diyoruz biz buna. 12 Eylül'de çıkarılmış bir yasa. Bugün onu toplumun bütün kesimlerinin beklediği, özellikle işçi sendikalarının, işverenlerin de bir takım sorunlar yaşadığı bu alanda buna yönelik çözümüne kavuşturacak bir yasayı da yine komisyonlardan geçirerek genel kurula sırasına getirdik. Bir de geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz İstanbul'da AVM yangını yaşandı ve 11 işçimiz maalesef bir takım ihmallerden dolayı hayatını kaybetti.
Ben de tam onu soracaktım.
Çok üzücü bir durum. Orası incelendiğinde zaman görülecek ki iş sağlığı güvenliği konusunda çok eksiklerimiz var.
Evet.
Biz bunu tabii o yangın çıkmadan önce de bu eksiklikleri fark ederek bugüne kadar iş kanununun içerisinde 7-8 maddeyle düzenlenmiş iş sağlığı güvenliğini müstakil bir iş sağlığı kanunu haline getirerek ve temel felsefesi de iş kazası olmadan önce tedbir almak, önleyici tedbirleri almak ve bu kazaları yaşanmadan tedbirini alarak iş sağlığı ve güvenliğini sağlamak amaçlıyoruz bu kanunla. İnşallah o da Bakanlar Kurulu'ndan geçti, Genel Kurul'a sevk edildi. Gündemimiz yoğun.
Evet.
Arkasından kıdem tazminatı ki gerçekten de yine iş dünyasının çok çalışanların özellikle beklediği, taşeron firmalarda çalışanların beklediği bir konu.
Beklediğim.
Ereğli'de de bunu sık sık gündemini yaşarsınız. Özellikle taşeron firmaların o seçim sürecinde biz bunlarla karşılaştık.
İzleyicilerden gelmişti mesajlar.
Evet, sık sık böyle firma değişimi, ihale değişme neticesinde çalışanların değiştirilmesi, tabii firma kendine göre kıdem tazminatını ödememek için işçileri değiştiriyor. Dolayısıyla da insanlar mağdur oluyor. Bunlara yönelik şu anda çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Arkasından bir çalışmamız daha ki özellikle belediyelerde çalışan sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesine yönelik bir çalışmamız devam ediyor.
Kadro.
O da elbette bu süreç nasıl şekillenir onun süreç içerisinde göreceğiz. Ama bunların bu yaptıklarımızın hepsini bütün taraflarla burada saatlerce tartışarak, onlarla görüşerek bir noktaya taşıyoruz. Toplumsal bir diyaloğu önemsiyoruz. Çalışma Bakanlığı, Sosyal Politika Bakanlığı aynı zamanda Sayın Bakanımız Faruk Çelik'in de özellikle Kesimlerle diyaloğu çok önemseyen, yani ben yaptım ettim o oldu anlayışından ziyade toplumun kesimleriyle bir noktaya getirmeyi çok önemseyen bir yaklaşımı var. Bu da çok büyük bir avantaj. Dikkat ederseniz bizim çıkarmış olduğumuz yasalarla böyle meydanlarda çok fazla kimse göremezsiniz. Aslında meydanları dolduracak kesimlerin ilgilendirdiği yasalardır ama bizim Sayın Bakanımızın izlemiş olduğu politikayla ciddi bir başarı sağlayarak topluma hizmet etmeye çalışıyoruz.
Peki.